Selam güzel dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yorumcunuz Derman Ana. Rabbimin rahmeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun inşallah güzel dostlarım benim. Desteklerinizden dolayı hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyim. Emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı ben sizlerden memnunum. Yüce Rabbim de sizlerden memnun olsun inşallah. Niyetlerinize niyet ederek alma verme dengesi sağlayarak niyet ederseniz tesirini tabii ki daha çabuk elde edersiniz. Almadan verme olmaz güzel dostlarım benim. Niyete dahil olun, suyun enerjisiyle bütünleşelim. Genel olarak niyetleniyorum. Bütünün en yüksek hayrına olsun. Sizler de niyet ederek niyetlerinizi tutun, beğeni yaparak falınızı sonuna kadar dinlerseniz memnun olurum. Bir de beğeni yaparsanız, dinliyorsunuz ama beğeni yapmıyorsunuz. Her neyse, ya Allah, Bismillah niyetleneyim ben de sizlerin niyetine diyerek suyuma enerjisiyle bütünleşelim. Ya Allah, Bismillah, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim, sen benim güzel vekilimsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği suyuma davet ediyorum. Sizlerin her birinizin ayrı ayrı niyetine niyet ederek niyetleniyorum. İnşallah bütünün en yüksek hayrına olur. Sizler de aldım, kabul ettim deyin. Genel olarak niyetlendiğim için sana uymayabilir ama sana uyanı al, kabul et, uymayanı gönder evrene. İnşallah güzel dostlarım, o güzel yüreğinizle, o güzel kalbinizle niyetlerinizi tutun. Karma bir enerjiyle değil. <coughs> Nerede olursanız olun. Her ne ise hep niyetim, hep muradımın peşindesiniz. Kimseye umut bağlamıyorsunuz. Allah'tan başka kimseden de yardım istemiyorsunuz. Odaklandığımda tabii ki niyetlere baktığımda o şekilde. Biraz özgüveniniz eksik olduğunu da söylemek isterim. Özgüveniniz tam değil. Bu da bazen hayatınızı etkiliyor. Biraz özgüveninizi yüksek tutarsanız yakında istediğinize ulaşacaksınız. Ne niyetle ilgili ise, maddi olsun, manevi olsun, ev huzuru olsun, ama gerçekten de çok güzel niyetler maddi ve manevi anlamda, şöyle söylemek gerek, sanki iklemde gibisiniz ama.
Tabii ki sizin istedikleriniz çok hayırlı, çok güzel şeyler niyet ediyorsunuz. Niyetlerinizi, dileklerinizi tutuyorsunuz. Evladınıza dair istediğiniz şeyler biraz da o şekilde yansıdığı için sanıyorum evladınız ile ilgili de bir niyetler yansıdı. Evladınız bunları kendi içinde onaylıyor ya da onaylamıyor gibi görünüyor. Çünkü nasihatler veriyorsunuz. Bazen sizi duyuyor, bazen duymuyor. Biraz asilik olarak da yansıdı evladınızla ilgili. Başınızın üzerinde nasibinizin olduğunu görüyorum. Bekar olan kadın veya erkek kimin niyeti ise tutulan niyet. Er ya da geç bu nasibinize ulaşacaksınız. Nasibinizle ilgili hiçbir engel görünmüyor. Niyetleriniz, dualarınız kabul olmuş. İnşallah Allah'ın izniyle tez vakitte nasibinize, kısmetinize kavuşursunuz. Okumuş olduğunuz mübarek ayeti kerimelerin, o mübarek duaların yüzü suyu hürmetine, çünkü yollarınız açılmaya başlamış. Suya yansıyan gene burada bir kişi o kadar sıkılmış ki büyük bir ihtimal bir araya gelemeyen bir ikili. Hep siz gelmesini bekliyorsunuz. Ama o gelemeyen bir kişi sanıyorsunuz sanki. Odaklandığımda suyuma şu böyle manevi olarak bir sanki hapishane gibi kapalı bir alanda ama yani manevi olarak o şekilde yansıdığı için bu kişi diyor ki zaman zaman kendi kendine bir kanadım olsa uçup onun yanına gidebilsem. Aslında yani çok o da üzülüyor. Üzüldüğü şekilde bunu yaşatmak istemediğini için değil. Bunları yani bu şekilde düşünüyorsa size bunları yaşatmıyor. Yani elinde değil. Yani bunları size yaşatmak istediği için değil. Şu an gelebilecek imkanlara sahip olamadığı için gelemiyor. Çünkü bir kapalı bir yerde. Kımıldayamıyor. Ama manevi olarak hapishane gibi göründüğü için belki ne bileyim dışarıya çıkamıyor. Bir baskı altında olabilir. Yani o şekilde.
Bu yüzden de farklı bir suçlamayla ya da ani tepkilerle bu kişinin karşısına gitmeyin. Hepimizin farklı farklı mücadeleleri var, farklı farklı sıkıntıları var, farklı farklı anlatamayacağı çok şeyler var. O da o şekilde. Ne kadar bizlere bazı bir şeyler hani uzaktan uzağa çok kolay gelebiliyor, anlatamıyorsak, yani çok ön görülü davranıyorsak ona da o şekilde davranmayın derim güzel dostlarım. Çünkü sıkışmış kalmış bir vaziyette. Yine sanki burada upuzun yüksek bir zirve. O kadar büyük bir zirve ki zirve yansımış, zirvenin yansıması benim yorumuma göre. Bu güzel upuzun büyük bir zirve benim yorumuma göre, ben kendi tabirime göre yorumlayacağım. Bu zirve hali hazırda başarılı olabilirsiniz bu dönemlerde. Niyetlerinizle ilgili haneyle olsun, evlilikle olsun, işle olsun odaklandığımda, çünkü niyetlerinizi tam bilemediğim için o şekilde tabir ediyorum. Neye niyet, evladına da olabilir, evladının geleceği için de olabilir. Ama bu zirve çok büyük bir zirve. Ama dediğim gibi hali hazırda başarılı olabilirsiniz. Gerçekten diğer insanların odaklandığımda şöyle sizlere hani dediğim gibi evlilik, iş, ne bileyim niyetlerinize göre odaklandığımda gerçekten diğer insanlar, hatta çevrenizdeki birçok insanın size yani ya keşke benim de ya benim bizim de hayatımız onun gibi olsa, sizin içinizde hala istediğiniz bir zirve, daha da daha da yükselme gibi sanki o kadar bir hırs, o kadar yani kendinden emin olarak 12'den vurabilmek isteğiniz, bir hedefiniz var. Bu hedefe yaklaşacaksınız, bu zirveye oturacaksınız. Çünkü çok hırslı ve çok da azimlisiniz. Asla ve asla hiçbir şeye pes etmeyeceksiniz. İşini bilen tabii ki kılıcını kullanmasını da bilir. Ben size sadece burada 3 vade görünüyor. 3 vade diyorum. Bu 3 vade içerisinde tabii biraz hemen şımarmazsanız, biraz Egolu olmazsanız, ben bu zirveye ulaşıyorum, zirve artık her şey benim elimde deyip kendini egoya bağlarsan hiçbir şey olmaz. Ama ben burada size 3 vade diyorum. 3 vade içerisinde gerçekten hayatınızdaki çok çok büyük bir dilekleriniz, niyetleriniz ve de dediğim gibi zaten onlar var. Zaten bu zamana kadar yeteri kadar zorluk çekmişsiniz. Bundan sonra da inşallah zorlukları çekmeye ihtiyacınız olmaz diye düşünüyorum. Egoya, kibre kapılmazsanız inşallah o zirvenin ta üstüne kadar oturacaksınız, çıkacaksınız ve çok da rahatlayacaksınız. Gayet de güzel, net olarak yansımış. Yine burada iki kişi sanki el ele tutuşmuşsunuz. Bir şeylere kararlar vermeye çalışıyorsunuz. Sanki bir yol gibi, yani bir yola, illa yol şey değil, bir hane ile ilgili, gönül hanenizle ilgili karar aşamasına gelmişsiniz. Bir yolun ağzına kadar artık gelmişsiniz. Bazı bir şeyleri netleştireceksiniz. Tabii ki konuşarak, hallederek netleştiriyorsunuz. Yani bu yola girelim mi, girmeyelim mi? Gitmek istediğiniz gene bir yer var önünüzde. Bu gitmek istediğiniz yere herhangi bir engel de görünmüyor. O niyetlerinize, o tutmuş olduğunuz dileklerinize göre gerçekten de engelleriniz görünmüyor. Sağlam adımlarla kararlar vereceksiniz. İnşallah hayırlısı olur diyorum. Burada deniz feneri yansımış. Yine deniz feneri de değişik değişik yorumlanabilir. Ben kendi içgüdümle, kendi duru görü enerjimle deniz fenerini yorumlamaya çalışacağım. Deniz feneri yansıdığı için sanki bir sıkıntılı günlerden sonra ulaşacak hayırlı haber, evinize büyük kısmet geliyor. Yani o sıkıntılı günlerden sonra ulaşacağınız hayırlı, bereketli, güzel haberleriniz, büyük de bir kısmet geliyor. Maddi yönden Biraz tabii ki kuvvetleneceksiniz. Evliler içinde kız evlada bebek haberi bekleyenler bir kız evlada da işarettir. Hayatınızda büyük düzelmeler olacak. Ev halkı sıhhate kavuşacak ve yani nasıl diyeyim size, delili olmayan bir karışık davanın, delili olmayan bir karışık dava çözülmesine, yani çözümlenmesi için gayretinizin karşılığını alacağınızı da çabalarınızın sonuç vereceğini işaret. Zorlu düşmanlarınıza karşı da zafer bulacaksınız. Muhakkak, muhakkak üstüne basa basa söylüyorum. Bir sadaka verin. Yani bu zorlukları aşıyorsunuz. Çözemediğiniz olayları çözüyorsunuz. Yani bir düzelmeler, bir bereketlenmeler geliyor. Yeni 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 enerjiler doğmaya başlıyor. Ondan dedim bir sadakanızı verin. Yani hayatınızdaki sürümceler, kalan durumlar bitiyor. Yani o sürümcelerde olan olaylarınız, yani hepsi bitiyor. Artık devran size doğru dönmeye başlıyor. Bir de karşınızdaki insan sanki sizinle muhatabınız ama olmamış, muhatap olmamış bu karşınızdaki insan sizinle, ama kimse çaba göstermeye, emek vermeye, samimi davranmaya, onun üzerine düşeni yapmaya başlamış artık. Sistem yani değişiyor. Problemler çözülecek, lehine dönecek, başarı süreç zirvedesin. Pes etmeden sen hiçbir şeye pes etme. İlerledin, sen hakkın olanı alacaksın. O kadar yollardan geçmişsiniz ki şimdi yani dertlerinize, elemlerinize, kederlerinize, o sıkıntılarınıza şifa geliyor. İnşallah Rabbim o güzel gönlünüze, o güzel yüreğinize göre nasip eylesin her şeyi. Arkana bakmak bile istemiyorsunuz bu son zamanlarda. Bakmayacaksınız da hep tanıdıklarından darbe yemişsin. Artık hanede sana kimsenin zarar vermesine, dışarıdan hanenden hiç kimsenin sana zarar vermesine de müsaade etmeyeceksin.
Beyaz tenli bir bayandan da huzur ve bereket göreceksin İnşallah. İki tane de yolun yansımış. Bu ikinci yol, birinci yolun aydınlık, ikinci yolun ise biraz sıkıntılı. Yine burada bir bebek haberi bekleyenler. Özlem çıkmış, özlemle beklediğiniz, hasretle beklediğiniz uzun zamandır bir bebek haberiniz var ama buna da çok sevineceksiniz kısa zaman içerisinde. Boğa, aslan, akrep enerjisi yansıyor. Bu kalbindeki, yani o kadar yara almış ki çünkü 3 tane hançer saplanmış kalbine. Karşındakiler çok sabit fikirli insanlar, sizinle kafayı bozmuşlar. Bu bir kadının etkisi var olduğu görünüyor. 3 vadedir aranız o kadar soğuk rüzgarlar esiyor aranızda. Bu bir süre devam edecek. Bu aranızdaki soğukluk, bu ilişki ikinci yani soğukluğu gideriyorsunuz ama ikinci şansı, fırsatı geliyor. Soğukluk, küslük kalkacak mı? Başarabilir miyiz diye sorarsanız burada bir artı rakamı yansımış. Bu demek oluyor ki olumlu gelişmelerin habercisi olarak gene burada ayrıyeten yastık yansıdığı için o küslükler, o soğukluklar kalkacak, yastık yansımış. Ben de yastığı yansıdığı için güzel gelişmelerin habercisi olarak yastığın yansımasına bu şekilde yorumlar veriyorum. Engelleriniz kalkıyor. Yani bu 6 vade içerisinde inşallah hayırlısıyla dileğiniz, muradınız, o etmiş olduğunuz yürekten dilekleriniz, dualarınız tez vakitte kabul olur diyorum Yüce Rabbimden. Yüce Rabbim hayırlı kapıları açmayı nasip eylesin, hayırlara yakın, şerlere uzak eylesin, hepimizi iyilerle karşılaştırsın. Tez vakitte inşallah. Güzel dostlarım benim, Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Şansınız bol, yıldızınız daima yüksek olsun. Şans fırsatları sizlerle olsun diyorum benim güzel dostlarım. Sizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. İnşallah.